Mustafa Kemal için yaşamak özgürlük demektir. Özgür olmak içinse milletin azim ve kararlılığı gereklidir. Bu gerçeği Amasya'da ilan eder. Durmaz, yorulmaz, dinlenmez. Anadolu'dan gelen temsilcilerle toplanıp onlarla birlikte vatanın kurtuluşu için izlenecek yolu belirler. Yıllarca cepheden cepheye koşan halk yoksulluğun pençesindedir. Anadolu'da tarım durmuş, insanlar umudunu yitirmiş. Şimdi daha çetin günler beklemektedir onları. Ellerinde avuçlarında hiçbir şey kalmayan bu insanların tek azığı kalplerindeki inançlarıdır. Fakat bu inancı güce dönüştürecek büyük bir lidere ihtiyaçları vardır. Ülkedeki vatanseverleri bir araya getirebilecek tek liderdir Mustafa Kemal.
Şu anda Çağdaş Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mezar odası önünde bulunmaktasınız. Mezar odası, mozole binasının içerisinde yer alan sembolik lahit taşının tam olarak yedi metre altında, arkamda görmüş olduğunuz bakır rölyef kapının ise beş metre gerisinde bulunmaktadır. Anıtkabir'in inşası bin dokuz yüz elli üçte tamamlanmıştır. O dönemin altmış yedi vilayetinden, atamızın doğmuş olduğu Selanik'te Yerinin bahçesinden, Türkiye Cumhuriyeti sınırları dışındaki tek toprağımız olan Suriye'deki Süleyman Şah Türbesi'nden, Güney Kore'deki Türk şehitliğinden ve Kıbrıs'tan getirilen topraklar harmanlanarak atamız için tam bir vatan toprağı oluşturulmuştur. Ulu Önderimizin aziz naaşı tamamen İslami usullere uygun olarak kefenlenerek yüzü kıbleye bakacak şekilde kendisine deyimiyle en kutsal sensin dediği vatan toprağına dönemin devlet erkanı ve kız kardeşi Makbule Atadan eşliğinde defnedilmiştir.
Mezar odası Osmanlı ve Selçuklu türbe mimarisine uygun olarak sekizgen şekilde inşa edilmiştir. Sekizgenlik Türk mitolojisinde sonsuzluğu ve ölümsüzlüğü simgelemektedir. Kırmızı mermer sandukasının etrafında bulunan sarı pirinç vazoları içerisinde ise Cumhuriyetimizin seksen bir vilayetinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve kardeş ülkemiz Azerbaycan'dan getirilen topraklar bulunmaktadır. Atamız sağlığında bir sohbetinde bir gün elbet öleceğim. Milletim beni nereye isterse oraya defnedebilir. Ancak ben mezarımın karşısında her daim dalgalanan şanlı Türk bayrağını görmek isterim demiştir. Atamızın bu sözlerini vasiyet olarak kabul eden Anıtkabir mimarları ise mezar odasını hemen arkanızda bulunan müzemizin en geniş penceresinden görebileceğiniz Ankara Kalesi'nin tam karşısına inşa etmişlerdir. Böylelikle atamızın bakır rölyef kabı üzerindeki sureti sembolik dahi olsa Ankara Kalesi dalgalanmakta olan ve ilelebet dalgalanacak olan şanlı Türk bayrağımızı izleyebilmektedir. Devam.